Hepinize merhaba ben Sersi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok önemli bir duyuruyla karşınızdayız. Kanka anlatır mısın?
Şimdi biz Roblox'ta gezinirken bizim adımıza bir fan hesabı açıldığını gördük. Ondan sonra bize bana arkadaşlık atmış. Ondan sonra ben de ona arkadaş ekledim. Özelden de yazdım beni nereden tanıyorsun diye. O hesabı açan kimse bu videonun al, altına yorumlarına şey yazsın. Ben o hesabı açan bendim yazsın.
Bendim falan. Ama kesinlikle bizi trollemesin. Bak e, arkadaşlar mesela birisi bize mesela o değildir ama benim diye bize yazmıştır. Biz kesinlikle onları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Mesela o arkadaşa bir yerden ben özelden ya da kankam yani Mehmet bir, bir yerden özel olarak ulaşacağız. Ve onunla bir arada aynı oyuna girmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani oradan o kişi doğru mu söylemiş, yalan mı söylemiş oradan anlaş, anlayabileceğiz arkadaşlar.
Ha bu arada beş bin abonede olacak çekilişe onu direkt katacağız.
Evet, bence hemen bu videoyu izlediği anda hemen yorumlara yazsın kimse. Çünkü bakın arkadaşlar yani beş bin abonede kanka beş bin abonede çekiliş olarak ne yapıyorduk bir söyler misin?
Adopt Me'de on tane Fly Ride Pet vereceğiz. Ama legend, legendary yani.
Legendary arkadaşlar, yani Legendary kolay bulunan bir pet değil. Hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani hemen bize ulaşsın. Çünkü bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Direkt çekilişe katılacak. Kanka nereye gidiyorsun?
Ben mi? <laughs> Öylesine gezeceğim.
Kanka nasıl çıktın oraya? <laughs>
Ben çıkarım.
Yani arkadaşlar hemen bize ulaşırsa çok güzel olur. Biz de aramayız yani. Ama bize ulaşmazsa falan video izlemezse e, şey yapacağız arkadaşlar. E, kanka sana arkadaşlık isteği atmıştı değil mi?
Evet, bu Roblox'un özelinden de yazdım zaten. Yaşını on dört yaşından küçük yapmamış. Bu yüzden kolayca ulaşabileceğiz. Yani hiç hecelemeye gerek kalmadan konuşabiliyoruz.
Kanka sen biraz daha anlatırsan. Ne yaptın? E, ben de arkadaşlık attım arkadaşlar. Bu arada o kişi biz arkadaşlar herkese arkadaşlıklarımıza kabul etmiyoruz. Biliyorsun, yani biliyorsunuzdur arkadaşlar. Benim arkadaşlık listemde üç yüz tane arkadaşlık isteği atan kişi var arkadaşlar. Biz hepsini kabul etmiyoruz. Ama o arkadaş ilk fan hesabını açan kişi olduğu için onu da arkadaşlıklardan hiç çıkarmayacağız arkadaşlar.
Değil mi kanka?
Evet. Ha bu arada kanka şimdi hani bizi illa arkadaş eklemeli, eklemeleri gerekmeyecek. Şimdi bizi followlarlarsa zaten ben arada join'imi açacağım. Takipçilere özel oyunda.
Evet arkadaşlar, bu arada Mehmet'in e, join'i kapalı arkadaşlar. Benim join'im her zaman açık ama ben de bir ara kapatmayı düşünüyorum.
Kanka
Çünkü oyuna bir sürü giren oluyor arkadaşlar.
seninki sadece arkadaşlarına özel.
Söyle kanka.
Arkadaşların girebiliyor sana.
He, o zaman o öyle kalsın. Kanka senin de keşke öyle kalsaydı diyecektim ama sen bana anlatmıştın.
Evet. Neyse orayı boş ver de.
Aynen, burada anlatmayacağım.
O takipçimiz de işte zaten takipçi takip edenleri açtığımızda join'i arkadaşlara da otomatik açılmış oluyor. Oradan gelebilecekler zaten.
Arkadaşlar bu arada yüz abonede bir şey parti yapacağız demiştim. Ama yüz abonenin partisi ertelendi arkadaşlar. Çünkü direkt yüz aboneye direkt adım adım geçtik arkadaşlar, biliyorsunuz. Ondan yüz abone partisini yapamadık. Kanka yüz abone partisini şeyde yapalım mı? Tabi arkadaşlar gelebilirse gelebilecekler yorumlara yazsın. Kanka ben pek geleceklerini düşünmüyorum. Sen düşünüyor musun?
Bizimle aynı anda videoda olmuş olur gelen takipçimiz.
Ama kanka ben geleceklerini düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada gelecekler lütfen yorumlara yazsın. Ona göre herkese arkadaş ekleyeceğiz. Yani arkadaş eklemezsek zaten bize joinlenemeyeceksiniz. Ondan dolayı herkes yorumlara yazıp, yani gelecek kişiler yorumlara yazabilir mi? Lütfen arkadaşlar. Bu arada e, takip eden, yani ilk fan hesabını açan kişiye özelde zaten direkt çekilişe katacağız demiştik. E, ve arkadaşlıklardan da hiç çıkarmayacağız arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.